Uçurum Atlayışı Dünya Serisi yine nefesleri kesti. İtalya'nın Bari şehrinin turistik kasabası Polignano a Mare'de düzenlenen organizasyona ilgi büyüktü. Sporcular adrenalin dolu atlayışları gerçekleştirirken seyirciler adeta nefeslerini tuttu. Seri erkeklerde genel klasmanda da lider konumda bulunan İngiliz sporcu Gary Hunt ilk sırada tamamladı. Birinciliğinin ardından Hunt, "Burası çok özel bir yer, çok zor bir yarış oldu. Birinci olduğum için çok mutluyum," dedi. İngiliz sporcuyu Çekyalı Michal Navratil ve Birleşik Amerikalı Andy Jones takip etti. Kadınlardaysa Avustralyalı sporcu Rhiannan Iffland ilk sırada yer aldı. Genel klasman liderliğini de sürdüren Iffland, "Burası uçurum atlayışı için cennet gibi bir yer. Birinci olmak gerçekten harika bir duygu" açıklamasında bulundu. Kadınlarda Kolombiyalı Maria Paula Quintero ikinci, Belarus'tan Yana Nesterova ise üçüncü oldu.
Paradise for cliff diving.